Merhaba sevgili dostlar. YouTube videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra YouTube'da yeniden içerik üretmeye başladım. Bu videomuzda sizlerle birlikte Antarktika'daki gizemli yapıları, sembolleri ve bir takım şekilleri beraber inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, masaüstüme geçiş yapmış bulunmaktayım. Ve Google Earth uygulamasını tarayıcımda başlattım. İnceleyeceğimiz gizemli koordinatları açıklama kısmında bulabilirsiniz ve Google haritalara girerek test edebilirsiniz. İlk gizemli koordinatımıza yakınlaşalım. Bu gizemli yerimizde 22 tane piramit bulunmaktadır. Ve bu piramitlerin üstü siyah renge boyanmış bir şekilde. Sanki bizden bir şey gizleniyormuşçasına siyah renge boyanmış. Ve 4 tane piramidin bu diğer piramitlerden daha farklı olduğu ve daha büyük bir yapıya sahip olduğunu görebilirsiniz. Biraz ileride kuzeyde bulunan dikdörtgen şeklinde bir yapı görüyoruz. Bu yapı siyah renge boyanmış. Gelin piramitlere biraz daha yakından bakalım. Biraz daha yakınlaşırsak iki tane piramidin baş kısmında siyaha boyanmış kısmında kırmızı renkler olduğunu görebiliriz. Bunlar kırmızı ışıklar da olabilir. Ve bu piramitlerden 3 tanesi ise turuncu, mavi ve mor olarak sıralanmış. Peki sizce bu yapıları inşa edenler kimler olabilir? Gizemli ve gizli örgütler mi? Dünyayı yöneten bazı ülkelerin yapmış olduğu, finanse ettiği gizli projelerinden biri mi? Ya da tamamen bir uzaylı projesi, uzaylıların Antarktika'ya inip bir piramit şeklinde üs kurmuş olabilecekleri gibi sorular sorabiliriz. Yine o bölgeye baktığımız zaman çubuk ve leke gibi bazı parlamalar görüyoruz. Bu parlamaların ne olduğunu ben çözemedim. Çok gizemli duruyor. Çözen varsa yorumlara yazabilir. Bir sonraki koordinatımıza geçebiliriz. Bu koordinatta ise buzdağına benzeyen üstü siyah renge boyanmış bir yer karşımıza çıkıyor.
Ve bu yeri neden siyah renge boyadılar? Bizden saklayacakları bir şey mi vardı? Ya da bu siyahlığın su olma ihtimali mi var? Biraz daha yakından bakarsak küçük beyaz buz kayaları görüyoruz. Sanki suyun ortasında duran buz kayaları gibi. Ama hemen sağında bir buzdağının dibinde bilinmeyen bir şekilde bir yeşillik görüyoruz. Ve hemen solunda da bir nehir gibi bir şey akıyor. Bu gizemli şeklin burada olması mantıksız. Bu bölgenin de gizli bir yer olduğunu bu kanıtlara bakarak söyleyebiliriz. Hazırsanız son koordinatımıza geçelim. Bu yer de ilginç bir yer. Gördüğünüz gibi iki gözü, bir burnu ve bir ağzı olan yanındaki dağlardan daha büyük bir şekil gözümüze çarpıyor. Bu suratın sol tarafı sanki Antarktika çölleriyle kaplanmış gibi. Ve bu şekil geçmişte yaşamış Nefilim olarak adlandırılan devasa dev insanlar teorisini aklımıza getiriyor. Görmekte olduğunuz bu şekil sanki Nefilimlerin bir kanıtıymış gibi duruyor. Bu bölgeyi gizemli kılan en önemli unsurlardan biri de bölgeden uzaklaştığımız zaman bölgede bulunan dağların bazı şekillerde gözümüze çarptığını görebiliyoruz. Bu bölgeye detaylıca baktığınız zaman kuş, insan ve yaprak gibi bazı sembolleri görebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.